Kolay olmuyor. Yani bu çok uzun soluklu bir yolculuk. Markalaşma da çok uzun soluklu bir yolculuk. Yani dünya markalarına baktığınızda işte 1800'lerden geliyor markalar ve aileden aileye geçiyor. Ayrıca yurt dışında şimdi diyelim ki bir tasarımcı bir marka yaratıyor ve o hemen yatırımcılar hazır ve o markanın gelecek vaat ettiğini görüyorlar, inceliyorlar ve yatırımcılar markaya ortak oluyor ve o marka çok kolay büyüyor. Şimdi bizim ülkemizde böyle bir gerçek var. Yani bizim ülkemizde bu çok zor. Markalaşmayla ilgili evet bir lobi oluşturulmalı, iş birliktelikleri olmalı. Çünkü kolay bir şey değil dediğim gibi. Bunun ciddi sermayeler gerekiyor markanın büyüyebilmesi için ve özellikle de dünya markası olabilmesi için. Onun için işte o vizyon gerekiyor. Onun için hem markanın bu vizyona sahip olması, dünya markası olabilme vizyonuna sahip olması hem de bir o kadar da ülkenin marka olabilmesi çok önemli burada. Bizler mesela işte yıllardır ihracat yapıyoruz. Yıllardır fason üretim yapıyoruz. Ama biz yıllarca önce belki de bir araya gelip işte Denizliler, işte ev tekstili üretiyoruz. Denizliler olarak bir araya gelip belki de dünyadaki, işte İngiltere'deki, çünkü çok satılan marka da var. Çok el değiştiren marka da var. Biz niye bugüne kadar bir tanesini almadık? Alabilirdik, almalıydık. Belki de o zaman zaten bambaşka bir boyuta taşırdık o zaman üretimimizde. Ama hiçbir şey için geç değil. Çünkü
Ama çok rekabetçi bir yapı var.
çok rekabetçi bir yapı var tabii ki.
Tabii bunun için bir birleşme, birliktelik olamaz mı?
Ki olmalı, <laughs> olmalı.
Olmalı diyorsunuz.
Bu hep konuştuğumuz bir konu ama kolay değil tabii ki. Çünkü baktığınızda firmalarımız hep aile şirketleri.
Hı hı.
İşte birinci kuşaklar, ikinci kuşaklar, üçüncü kuşaklar hani çok daha yeni ve aileler arasında bile bölünmeler bu kadar fazlayken biz o şirketleri bir araya getirmek, birleşmek konuları keşke yapılabilse.
Hı hı.